Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektin sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Sen
Niçin sevdiğinizi sorsak acaba bunun cevabını almak kolay olur mu?
Vallahi yaşadığım acılar, problemlerim, kişisel problemlerim falan sebep herhalde tahminim.
ağlatıp da gülen.